Kıymetli izleyenlerimiz, Net Bakış programımız devam ediyor. Sayın Büyükyılmaz'la birlikteyiz. Kadınhanı Belediyesi Saadet Partisi adayımız Sayın Mahmut Sami Büyükyılmaz'la Kadınhanı değerlendirmeye devam ediyoruz. Efendim malum Kadınhanı deyince tahanlı pide akla gelir.
Evet.
Ve orada kalmıştık.
Evet, tahinli pidemizde kalmıştık.
Buyurun, evet. Buyurun, söz sizde efendim.
Şimdi bizim geçen seçimlerde de Kadınhanı'nın geleceği için göçün önlenmesi, işsizliğin önlenmesi adına 4 temel önemsediğimiz husus var demiştik.
Evet.
Bunlardan birisi çevre yolunu değerlendirememek demiştik. Otogar sorunundan bahsettik.
Otogar problem vardı. Evet.
Otogarımızı çevre yoluna taşımak gerekliliğinden bahsettik. Otogarımızın yanına Kadınhanı'da 250-300 tane kamyonculukla iştigal eden kamyoncu esnafımız var. Kamyon garajı sıkıntımız var. Otogarımızın yanına bir kamyon garajı yapmak gerekir. Onun yanına da Kadınhanımızın meşhur tahinli pidesini, bulgurunu, makarnasını, eriştesini, Kadınhanı'na özgü el işlerini kadınların ürettiği satabileceğimiz dükkanlar yapacağız demiştik.
Evet.
Yine Kadınhanı sanayisi çevre yolundan içeride. İçeride kaldığı için çevre yolundan geçen araçların dönüp bakım, tamir, onarım yapması imkanı olmuyor.
Evet.
Yine bu sanayiyi de bir şekilde çevre yoluna çıkartmak lazım. Ama Kadınhanı Belediyesi'nin mevcut olan sanayiyi istimlak edip yerinden kaldırıp tekrar oraya götürüp yeni bir sanayi yapmaya bütçesi yok. Buna da gerek yok bizce.
Evet.
Yani vatandaşı zorlayarak, istimlak yaparak zorla bir şeyler yaptırmak bizim hizmet anlayışımıza ters.
Evet.
Fakat örnek olması açısından bu dediğimiz otogar, kamyon garajı, dükkanların yanına 10 adet de sanayi dükkanı yapacağız biz. Bir de bizim vatandaş olarak eğitimde de bu böyle, siyasette de bu böyle, algılarımızda da bu böyle. Bir şeyi görmemiz lazım bizim, İnanabilmemiz için.
Evet.
Yani sadece duymak yetmiyor, görmek de gerekiyor. Yani bizim Kadınhanı'daki sanayici esnafımız o yaptığımız 10 dükkanın içerideki 10 dükkandan daha fazla işlediğini görürse arkasını biz imar planında yaparız. Kendi kooperatifini kurur, getirir sanayi oraya yapar.
Evet.
Kendisi yapar bunu.
Evet.
Kendi rızasıyla yapar. Ha böylece evet, mutlaka belediyenin bu anlattığımız alanlarda gerek tarımda gerek hayvancılıkta gerek bu elimizdeki imkanların değerlendirilmesi noktasında en büyük görevi öncülük yapmak olacak.
Ama bir öncülük yapmaya ihtiyaç var diyorsunuz. Evet. Evet.
Vatandaşın önünü açmak, vatandaşa destek olmak, vatandaşa ufuk vizyon vermek olacak.
Evet.
Yine değerlendiremediğimiz yıllardır elimizde mevcut olan imkanlardan bir tanesi de memur ve öğrencilerimiz.
Evet.
Kadınhanı'da yaklaşık 300 tane memurumuz varsa bunun %50'den fazlası Konya'da ikamet ediyor. Yani Kadınhanı'da maaş alıyor, Konya'da yiyor.
Biz bunun için memurlarımıza kızmıyoruz. Arkadaşlarımız var içerisinde.
Ama ortamı da orası Kadınhanı oluşturması gerekiyor değil mi efendim?
Tam da ondan bahsedecektim ben de.
Yani.
Soruyoruz arkadaşlara gidiş geliş yapan.
Sebep değil mi? Sebep nedir yani?
Ha, niye gidiyorsunuz? Mesela ben Kadınhanı'nda öğretmen olsam, 8'de mesaiye gidecek olsam 7.30'da kalkarım. Kadınhanı'nda en uzak mesafe arabayla 5 dakikadır.
Evet.
8'de yetişirim. Ama Konya'da oturuyorsam 6'da kalkmam lazım.
Gayet tabii. Bir de kışı var, yazı var, soğuğu var.
Tabii yani. Bu insanlar diyorlar ki daha önceden kaloriferli ev yok diyorlardı. Elhamdülillah o sıkıntıyı aştık. TOKİ evleri yapıldı, <clears throat> kaloriferli evlerimiz oldu.
Evet.
Şimdi 3. etap TOKİ yapılıyor. Kaloriferli ev sıkıntısı aşıldı. Ama bununla bitmiyor. Arkadaşlarım bir kısmı diyor ki biz karı koca öğretmeniz, 3 yaşında çocuğumuz var, kreş yok Kadınhanı'nda. Şimdi kreş yapmak çok büyük bir iş değil. Ama kreş yapmazsanız o memuru burada tutamıyoruz.
Gayet tabii. Evet.
Tutamayınca ne oluyor? Yani aylık 2-2,5 milyar maaş alıyor, Konya'da yiyor. Biz Kadınhanı esnafı olarak bakıyoruz.
Evet.
Kadınhanı'ndan para çıkışı oluyor yani netice itibariyle.
Evet.
Eşimle diyor bir piknik yapacağım alan yok. Şöyle bir yemek yiyeceğim bir yer yok Kadınhanı'nda. Bunlar yapmak çok zor şeyler değil. Ama yaparsak memurumuzu burada tutarız.
Gayet tabii.
Kadınhanımızda tutarız.
Evet.
Kadınhanımızda tutarsak Kadınhanımızda esnafı kazanır. Kadınhanı'nda sıcak para girişi olur. İlçe olarak Kadınhanı'na yılda 3 kez para giriyor. Harman parası, pancar parası, tarla parası. Şimdi bir memlekete yılda 3 kez para girerse ki 4 ayda bir kez demektir bu.
Evet.
4 ayda bir kez para giren bir memlekette esnaflıkta, ticarette, sanayide olmaz.
Evet.
Maalesef olmuyor da. Bu para akışını günlük ve aylık girer hale, yani sıcak para dönüşümü haline getirmemiz gerekiyor.
Getirmek gerekir.
Bizim Kadınhanı'nın bu kanayan yarasını durdurabilmemiz için. Bunun için de bu memurumuzu Kadınhanı'nda tutmamız gerekiyor. Şartlarını oluşturup zorla değil. Zorla hiçbir şey yaptıramayız günümüzde insanımıza. Onların istediği imkanlar da çok büyük külfetler gerektiren şeyler değil. Yani bir piknik alanı, bir park, bir sosyal alanlar yapmak belediye için görev esasında. Bunlar yapılarak Kadınhanı'ndan sürekli günlük göç veren memurumuzu Kadınhanı'nda tutabilirsek eğer, bu da Kadınhanı için çok büyük bir nimet olacak gerçekten.
Evet.
Kadınhanı esnafı açısından da böyle, işsizlik açısından da böyle. Bir diğer husus öğrencilerimiz var. Meslek yüksekokulumuz var Kadınhanı'nda. Yaklaşık 2000-2500 talebemiz var burada. Biz de çok iyi bir rakam.
İyi bir rakam Sami Bey. Yani 2500.
Değerlendirilirse 3-4 fabrika demek.
Evet. Evet.
Yani biz de öğrencilik yaptık. Öğrenci hazır tüketicidir.
Evet.
Babası memleketten para gönderir, o burada yer.
Doğru.
Yani öğrenci böyle bir şey.
Evet.
Fakat biz bunu da değerlendiremiyoruz maalesef. Kadınhanı'nda yaklaşık 20-22 yıl oldu meslek yüksekokulu açılalı. Öğrenciyi Kadınhanı'nda tutabilme adına en ufak bir adım atılmadı. Mesela bir gençlik merkezi yapılabilirdi. Biz geçen dönem bunu anlattık.
Gayet, gayet tabii.
Yani bu çocuklar burada kalın demekle kalmazlar. Bunların sosyal imkanları, eğitim imkanları, aradıkları şartlar hazırlanmalı. Gençlik merkezi dediğimiz 300 metre bir kapalı alan.
Bunu dörde böleriz. Bir tarafında internet, bir tarafında kütüphane, bir tarafında okuma salonu, yanında spor alanları, bu kadar. Ha bunu yaparsak öğrenci burada kalır.
Evet.
Buna benzer şeyler yaparsak. Maalesef bu alanda da Kadınhanı'nda yıllardır hiçbir yatırım yapılmadı. Gerek özel sektör, gerek belediye tarafından.
Peki öğrenciler de gelip gidiyorlar mı yoksa orada gelip gidiyorlar onlar da?
Büyük bir kısmı, evet. Gelip gidiyorlar. Konya'da kalmak daha şartlar itibariyle daha uygun geliyor. Kadınhanı'nda istedikleri ortamı, imkanı bulamıyorlar. Eğer o imkan, o şartlar yaratılırsa, oluşturulursa, ki bu da belediyenin zor da değil.
Yani çok zor da değil bu imkanların
Yani şu anlattığım şeyler çok zor şeyler değil.
gayet tabii yani.
Belediye açısından gerek bütçe gerek yatırım açısından çok büyük şeyler değil. Ama Kadınhanı'na faydası çok büyük olacak eğer bunlar yapılır da değerlendirilirse. Yani memurumuzu, öğrencimizi Kadınhanı'nda tutarsak, çevre yolunu değerlendirip oradan günlük 15 bin müşteri demek, 15 bin araç.
Evet.
Yani bunu kullanabilirsek gereğince
Ya oradaki kültür sahibi insanların da mutlaka o ikamet eden yerli insanların da bir noktadan bir noktaya kültürel bir takım akış meydana gelecektir. Yaşamda farklılıklar oluşacaktır.
mutlaka.
Yani hep artılarla dolacaktır yani.
Yani memur kesimi dediğimiz ağırlıklı olarak öğretmenlerimiz orada kalsa bize sadece ekonomik fayda sağlamayacaklar.
Evet.
Bizde oturacaklar, bizi kültür, eğitim açısından daha bilinçlendirecekler.
Gayet tabii.
Kadınhanı'nın kültür seviyesi, eğitim seviyesi de biraz daha artmış olacak. Sadece bu sosyal, ekonomik alandan bakmıyoruz oraya. Bunun kültürel, sosyal boyutları da var elbette.
Evet. Gayet tabii.
Memurumuzu ve öğrencimizi şartları oluşturarak eğer Kadınhanı'nda tutabilirsek bu da Kadınhanı için bir fayda olacak. Tarım ve hayvancılıkta katma değeri ve kârı Kadınhanı'nda tutabilirsek, bu da dördüncü madde.
Evet.
Kadınhanı için çok büyük kanamayı durdurur bir tedbir olacak. Bunun bir takım ipuçlarını biraz önce konuşurken verdim.
Evet.
Nasıl değerlendirilebilir? İşte Sarıyon ilçemizden bahsettim. 2 tane un fabrikası var. Yurt dışına un ihraç ediyor. Ilgın ilçemizde un fabrikası var. Geçen lokantaya oturdum. Ayran geldi, Ilgın'dan üretilmiş. İlginç olan şu, Kadınhanı'nın hayvan sayısı da süt üretimi de Ilgın'dan fazla. Kadınhanı'nın buğday üretimi Sarıyön'den fazla.
Belki de sizin sütlerinizden yapılan bir ayrandır.
Yani evet, evet.
<laughs>
Ben hayvancılıkla da kısmen uğraşıyorum. Çok büyük şeyler de değil. Marka vermek burada pek uygun olmaz ama keçi peyniri imal ettim ben. Saklayacağım, salamura yapacağım. Teneke arıyorum. Konya'ya bir geldiğimde dediler ki burada meşhur bir tereyağı fabrikası diye benim kafamda kalmış. Tereyağı markası söylediler. Orada bulabilirsiniz. Gittim. Ben kafamda büyük bir fabrika hayal ediyorum. Toplam 300 metre kapalı alana sahip bir yer. Marka olmuş, Türkiye'ye tereyağı satıyor.
Evet.
Yani bu anlattığımız şeyler çok büyük yatırım isteyen şeyler değil. Yani Kadınhanı için konuşacak olursak Kadınhanı sanayisindeki 3 dükkan kadar bir yer bu bahsettiğim yer.
Yani ufuğa ihtiyaç var, vizyona ihtiyaç var değil mi efendim?
Evet. Evet, evet, evet. Çok küçük dokunuşlar yapmak gerekiyor.
Evet.
Vatandaşa ufuk vizyon vermek gerekiyor. Destek olmak gerekiyor. Yatırımcının önünü açmak gerekiyor. Altyapı hazırlamak gerekiyor. Ama bunlar yapılmazsa maalesef hep yıllardır olduğu gibi beklenti içerisinde kalıyoruz. Ama Kadınhanımızın bundan sonra bekleyecek vakti yok.
Söze girerken bir takım istatistikler verdim. Onların üzerinde şu grafik çok önemli. Kadınhanı'nın nüfus yıllık ortalama azalma grafiği.
Evet.
Bu grafik de bize gösteriyor ki son 4 yıllık kanama geçmiş 10 yıllık kanamanın 3 katı. Yani bu şu demek, biz 90 ile 2000 yılları arasında her yıl 300 kişi ortalama göç vermişiz. Son 5 yılda her yıl ortalama yıllık 1000 kişi göç vermişiz. Yani bizim beklemeye, sabredelim, biraz daha Ankara'dan, Konya'dan, İstanbul'dan yatırım bekleyelim demeye fırsatımız yok. Zaman o zaman değil yani bekleme zamanı değil.
Sayın BÜYÜKYILMAZ, peki göç ciddi manada bir göç veriyor Kadınhanı.
Evet.
Peki bu aşamada tarımla iştigal eden kişilerde de adette düşüş var mı?
Şimdi miras paylaşımında tarlalar azalıyor. Büyük bir kısmı tekelde toplanmaya başladı. Yani büyük sermayedarlar, büyük çiftçiler bunları toplamaya başladı. Aynı ticarette, sanayide olduğu gibi tarım ve hayvancılıkta da artık büyüklerin ayakta kaldığı, küçüklerin bittiği bir süreçten geçiyoruz.
Noktaya getirildi. Evet.
Bu süreç böyle giderse zaten öyle 50 dekar, 100 dekar arazisi kalan insanların tarım yapma imkanı pek kalmayacak ileriki yıllarda.
Evet. Öyle gözüküyor yani.
Yani büyükler yine büyük şirketler, büyük firmalar, büyük çiftçiler ayakta kalacak. Küçükler o alanı terk edecek. Ama Türkiye'nin temel sorunu şu, bunu Avrupa Birliği de bize dayatıyor. Diyor ki tarımdan geçinen nüfusu %5'in altına çekin.
Evet.
%20-25'lerden çekelim ama o %20'lik kesimi nerede istihdam edeceğiz biz?
%25 ne yapacak? Evet. Evet.
Onun yolunu göstermiyorlar. Şimdi Kadınhanı'nda da bu böyle. Konya'nın genelinde de çiftçi, tarım ağırlıklı bir il olduğumuz için bu sıkıntı böyle.
Evet.
Tarım alanında oluşan işsizliğe çözüm bulamıyoruz maalesef. Biz Konya'da asgari ücretle kira ödeyerek 700-800 liraya işte hükümetin dağıttığı makarnaya, kömüre muhtaç insanlar üretiyor bu sistem.
Efendim zamanımız, süremiz az kaldı.
Evet.
Ancak birkaç tane daha sorularımız var.
Tabii buyurun.
Eğer onlara da kısa ve öz bilgi verirseniz hiç olmasa bir sorunları dile getirmiş olacağız. Şimdi Sayın BÜYÜKYILMAZ, halk arasında seçilecek belediye başkanı hükümetle beraber olursa hizmetler daha fazla gider, daha çok gider mantığı var.
Evet.
Böyle bir inanış var. Halk nezdinde, halk arasında böyle bir söylem var ya. Katılıyor musunuz buna?
Hayır, katılmıyorum. Katılmama sebebimi en iyi Konyalıların anlaması lazım.
Evet.
Çünkü Konya Milli Görüş Belediyesi'nde çığır açan bir ilimiz. Hepimiz biliyoruz bunu.
Evet.
1989 yılında Halil Ürün Bey Milli Görüş Refah Partisi'nden belediye başkanı olduğunda Konya'mıza Refah Partisi iktidarda değildi.
Evet.
Hepimiz biliyoruz. ANAP iktidardaydı.
Evet.
Ama Halil Ürün Bey gerek Türkiye'de gerek dünyada Milli Görüş Belediyeciliğinin yıldızını parlatan isimdi. Konya'ya çok güzel hizmetler yaptı.
Evet.
Yine Mustafa Özkafa Bey 1994 yılında Refah Partisi'nden yine belediye başkanı seçildi. Refah Partisi iktidarda değildi. Muhalefet Partisi'nden seçilmiş olmasına rağmen Konya'mıza çok güzel hizmetler yaptı. Gerek Konya halkımız, gerek Kadınhanı halkımız bu hizmetleri hala takdir etmekte. Hala güzellikle yadlanmakta. Biz bunu gördük, yaşadık.
Evet.
Konya'da yaşadık. Yani başka bir yerden bahsetmiyoruz.
Sağa sola gitmeye gerek yok diyorsunuz.
Konya'mızdan bahsediyoruz. Hizmet işi öncelikle her işte olduğu gibi ilgi işi. Yani bir insanın yaptığı herhangi bir şey ilgisi yoksa onun arkasından bilgi geliyor. Onun arkasından tecrübe geliyor ama ilk şart ilgi.
Evet.
Şahıs işi bu iş. Yani biz mevcut hükümetten birçok belediye biliyoruz ki hiçbir yatırım yapmamış. Belediye başkanı olduğu ile ilçeye hiçbir faydası dokunmamış.
Evet.
Yani şu anda kanunlarla belediyelerin gelirlerinin düzenlendiğini, nüfusa orantılı olarak gelir geldiğini düşünecek olursak sorun burada gelirin Ankara'dan gelmesinden değil, mevcut imkanların, gelen ödeneklerin israf edilmeden vatandaşa nasıl hizmet edebiliriz, nasıl faydalı olabiliriz düşüncesiyle değerlendirilmesinde. Eğer israf edersek biz ne kadar gelirse gelsin Ankara'dan hiçbir anlamı yok.
Evet.
Biz bunu mesele değerlendirmekte, mesele bu işe ilgi göstermekte.
Değerlendirmek değil mi? Gelen meblağı. Evet.
Her işte bu böyledir. İlgi göstermezseniz başarı gelmez.
Evet.
Tarımda da böyledir, esnaflıkta da, ticarette de, siyasette de, belediyede de bu böyledir. Yani siz ilinizin, ilçenizin temel sorunlarını biliyorsanız, bu sorunlara yönelik makul, ayağı yere basan projeleriniz varsa, vatandaşın parasını çarçur etmeden, Allah korkusuyla israf etmeden değerlendirebiliyorsanız hizmet ortaya çıkar.
Evet.
Ama öbür türlü hangi partiden olursanız olun, ne kadar para gelirse gelsin hizmet üretemezsiniz. Bunu Konya halkı çok iyi, çok yakinen biliyor.
Evet. Yani şimdi muhalefette olmak engel değil yani.
Hizmet üretmeye engel değil. Değil, kesinlikle değil.
Mani değil diyorsunuz.
Evet.
Dezavantaj değil diyorsunuz.
Değil. Yeter ki hizmet üretmek isteyelim. Rahmetli Erbakan hocamın bir lafı var. Milli görüşçüler tekeden süt çıkartırlar.
Evet. Ya. Efendim zamanda oldu, sürede oldu. Biz son vermeniz gereken, bölgenize vermeniz gereken mesajı da alalım.
Ben öncelikle size tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, bir şey değil efendim.
Seçmenlerimle buluşmama, Kadınhanımızı konuşmama, Kadınhanı'nın dertlerini, Kadınhanı'nın dertlerinin çözüm noktasında neler yapılabileceğini anlatma fırsatı verdiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Buradan bizi izleyen herkese saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Kadınhanı hemşerilerime hasreten saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. 2014 mahalli seçimlerinin Konya'mıza, Türkiye'mize ve Kadınhanımıza hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum.
Evet. Oldu bir şey. Efendim kıymetli vakitlerinizi, değerli zamanlarımızı ayırdınız. İnşallah biz önümüzde sezonda tekrar sizi misafir etmek isteriz.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Kıymetli izleyenlerimiz, Net Bakış programımız burada sona ermiştir. Bir hafta sonra tekrar görüşmek ümidiyle Allah'a ısmarladık efendim. Hoşça kalınız.